Merhaba gençler, bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Yanımda Doruk var. Hoş geldin Doruk.
Hoş bulduk. Bana yalan diyenler varmış. Onlar için geldim.
Ya hazırsanız ilk kutuyla başlayalım. Kupa yolunda bir şey yok değil mi? Aynen. Oo, Anka Crow almışız.
Aynen.
Bu arada Crow'a niye güç puanı vermedin demişsiniz. Arkadaşlar 2 saniye şimdi bakın. Allah için ben buna niye vereyim? Zaten 150 güç puanına ihtiyacı var. Zaten çıkacak bir dahaki kutu açılımında. Niye vereyim?
Aynen.
Arkadaşlar şimdi mantıklı olalım. Bir de 15 yazdığı siz hepiniz mega kutudan anlamışsınız arkadaşlar. Büyük kutudan 15 altın verdi Dora. Mega kutudan 15 yazmadı. Yazmaz zaten. Tamam. Önemli şeyleri söylediğimize göre
O yüzden videoyu her 15 saniye saniye lütfen artık geçip durmayın. O yüzden yanlış anlıyorsun.
evet. Madem önemli şeyleri söyledik, açmaya devam edelim. Üçüncü büyük kutu. O 55. Güzel, Piper artık sonunda yedi. Sonunda. Dur, savaş kutusu.
Evet.
O bayağı karakterler max'a yaklaştı benim ya. 48. Güzel. Bir şey vermeyebilir arkadaşlar bu açılımda. Bir dahakine daha çok verebilir. Çünkü ben ondan itibaren hiç kutu açmadım. Yani zaten oran düşük yani. Şimdi savaş kutusu. Oo! Ruh toplayıcı.
Oo, çok iyi.
Güzel ama öteki olaydı daha iyi olurdu ama olsun, kötü değil.
En azından savaş kutusundan çıktı.
Ya aynen. Büyük ama 11'deki. Oo, 122 bu nedir ya?
İyi. Para için iyi. Karakter için kötü.
Aynen. En azından çok verdi. Hani böyle 35'te altına çıkıyor ya.
İki türlü seviniyorsunuz arkadaşlar yani. 35 altın falan altında verince
Şimdi şu 21'dekini açacağım. Karışık olsun. Güzel. En son yine yükseltmelerimizi yaparız. 61. Oo, Bibi Daryl güzel.
mega mega mega.
Megalara daha bekleyelim mi ya? Bilmiyorum.
Bence bir tane patlatalım mı? O gaza gelsin millet.
30'da bir tane açalım ya. Aha. 2 saat gelmedi. Ya 32 mi bekleyecek? Bir tane hemen buradan aç. Ve 5 olsun.
5.
Ha arkadaşlar hatırlamışken şimdi buradan da bir hani buradaki kutuları bir açalım yani, değil mi?
Aynen.
Önce büyük kutu yıldız puanıyla 55. Shelly Bo. Bayağı Bo verdi. Ve mega mega mega.
Mega mega mega.
Çok korkutucu. Olsun. Az para verdi ama.
Nasıl paralarımız kötü.
Aynen, bari bir şey vermiyorsun. İyi para ver ya. 17. 17'dekini açıyorum. 60. Üf. Şu ana kadar ortalama şans.
Ben 15 çok severim bak. 15 sayısını severim.
O zaman 15'i daha sonra açacağım.
Aynen öyle.
Şu ana kadar ortalama bir şansla ilerliyoruz. Bana göre. O 32 veriyor.
Evet veriyor.
Sence ne?
Karakter olsun lütfen. Lütfen.
Bence zor ya. O güzel güzel, bu iyi, bu iyi.
Güzel. Tamam, bu çok iyi, bu çok iyi aksesuar.
Bu iyi, bu iyi. Bu güzel verdi, tamam.
Bir de yorumlarda genelde aksesuara çok fazla sevinmişsiniz yazıyorsunuz. Aksesuarlar genelde işe yaradığı için sevinmemiz normal.
Arkadaşlar tabi bir sürprizim daha var size. Bu hesapta önceki sezon da var. İşte.
23.
O 36, hayır ya. Bir taneyle kaçma, bir taneyle kaçmasın.
6. Verebilir. Verebilir, verebilir.
Verdi işte bu. Sence ne?
Verdi.
Bence yıldız gücü.
Aksesuar bence.
O güzel aslında. Bu o kadar kötü değil.
O Frank'in yeni aksesuarı çok iyi bu.
Abi bence yenilerin içinde en kötü Poco'nun, sonra Frank'in. Artık 15'i açmanın zamanı geldi.
Bence de.
15 tırt aç.
Benim yüzüme
31'deki büyük kutu. Dur şu altını almadım.
88.
Arkadaşlar onu elmas alalım.
Yok mu mega kutu patlatmamız araya?
Yok mu be? Harbiden yok mu? 6 okey.
6 çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hızlıca geçelim. Pam okey.
Bence karakter olabilir. Emin değilim ama karakter olabilir. Bir saniye beklemen lazım.
İşte bu. İşte bu.
Yay.
Arkadaşlar artık Mortis klip gelebilir. İşte bu.
Aynen öyle.
Çok iyi.
Bayağı iyi.
Lan bilgisayardan aşırı derecede bir fan sesi geliyor. İnşallah sizde yoktur. Savaş kutusu. 15 altı. Büyük, büyük kutu, büyük kutu.
49.
9.
Nereden geldin bitti domuz demiş.
<laughs> Çok güzel.
Lan.
Mega 20'deki 6 güzel.
6 yine 6. Karakter olabilir, karakter olabilir.
Megalar boş geçmiyor. Aa, Poco Max'a çok yakın, güzel. Ve 3 2 1. Oo, Lu.
Oo, Lou çıktı.
Okey, Lu. Çok iyi. Lu güzel mi? Lu'nun Brawl Pass'ini alamamıştım. İyi oldu. 5. Arkadaşlar tam şuraya süreyi yazarım.
5 yazdı.
Şu anda biz bir bakacağız karakterler yükselebilir mi, 7 olabilir mi, maxlanabilir mi diye. Şu an süre geliyor. Oraya gidebilirsiniz. Geçmek istiyorsanız, buraya bakmamak istiyorsanız biz o sırada bakalım. Şunlar max olur mu? Olmuyor bunlar. Dur şöyle yapsak. Seviye desek. Oo, max oluyor. Yo. Ha görevler tamam. Of, benim. Ve Poco'yu maxlayabilirim. Penny B. Ben Poco'yu maxlayayım ya. Güzel onlar.
Bence de.
Ya Poco Max.
9 Poco.
Penny mi B mi? Ya da yoksa bekleyeyim mi? Crow'a bek. Abi ben Crow'u yükseltmek istemiyorum.
Bence Crow'a beklet.
Bilmiyorum. Kaç para var? Birine basabilirim. Hatta üçüne bile basabilirim gelince. Abi ben B'ninkileri seviyorum ya. Ben B'yi de bastım şu an. Basılıyor mu şu an Penny'e? Basılmıyor, çok yakın. Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Benim en sevdiğim karakterlerdendir. Bu dürüst olalım burada. Ha, Nita Pam güzel. 19'daki büyük kutu.
Benim hiç sevmediğim
9. <laughs> 90.
91. En azından para iyi için.
İyi para. Evet, şimdi hemen şuradan bir Penny'yi de bir max yapalım. Yani 9 yapalım. Ki yıldız gücü gelebilsin.
Benim hesaba yaklaştı.
3, 3, 3. 74 ya. İnşallah küçük hesapla daha şanslı olur.
Yok mu mega patlatmamız? Mega mega mega.
13. Sonra mega. A 2. Okey. Mega, mega, mega. 5.
5.
Abi Lou aslında oran düşürmüyor ya. Niye oldu? Vermemeye başladı Lou'dan sonra. 6. Dorki. Doruk için 6.
6.
9 Frank.
4 için 6.
Primo. O bayağı çok verecek buna. Buna çok verecek. Gila. Ve gelen isim.
Gel.
Güzel. Abi Piper'a bakın, yükselttiğimiz ana geldi. Otomatik nişan aslında bayağı iyi bir aksesuar.
Aynen.
Çünkü Mortis gelirse uzaklaştırabiliyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Mortis'e tek çare.
29. Abi çünkü aynen.
Bayağı 47 yazdı ha.
Mortis ultiyi de dodge'layabiliyor o yüzden. Şimdi bir savaş kutusu yok artık, savaş kutusundan Gale çıktı.
<laughs> Geçen videoda çıkmıştı.
Evet. Bayağı iyi. 30 ya. Güzel. Shelly. Bir mega kutu daha. 6.
Bir mega 6.
6. Güzel. Ve gelen şey, ezan okunuyor.
Çok merak ediyorum. 2 saniye beklemem lazım.
Piper.
2 saniye. 1, 2 de sonra bak.
Bastım. 8 bit. 1 2 bastım. Oo, çok iyi.
Abi.
Bu çok iyi. Bu çok iyi.
Vitaminli çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu çok iyi. Abi onunla çok güzel meme yapılır. Büyük kutu.
Bak 1, 2 deyince çıkıyor.
Büyük kutular çok boş geçti ya. Değil mi? Büyük kutular bayağı boş geçti.
1, 2, 4 de bak. 1, 2, 4 taktiği çok.
1 2 4 tamam. 1 2 4 taktiği. En başa dönelim, var mı bir şey? Yok.
Mega kutularda 1, 2, 4 taktiğini uygula.
Tamam, 1 2 4 taktiği. Önce büyük kutu. 1 2 3. 48 bu ne ya? 47 48 49 çok verdi.
4 olması lazım. 1, 2, 4.
Arkadaşlar hemen bir Dynamite'ı maxlayayım da. Canım istiyor çünkü. Para yetiyor sanırım şu an. Bir de hemen maxlama. Maxla. Güzel, 44 yaptım. Hemen bir Dynamite'ı da maxlayalım. Belki onunla çıkar yani.
Dynamite çok seviyorum.
Yıldız güçleri belki onunla çıkar. Ama bir Dynajam çıksa çok güzel.
Şimdi 50'yi bence artık Crow'a ver. Artık Takipçilerimizden.
Bakalım çıkmazsa Crow'a vereceğim kalanları. Arkadaşlar çıkmazsa ama çıkacağına inanıyorum da. Bakalım.
1 2 4 taktiğiyle ve kutu aç.
Tamam, şimdi 1 2 4 taktiğiyle mega kutu. Bastım. 1 2 4.
2 4.
10. Taktiğe bak. Uydurmasyon taktikle 6 yazdırma. Surge, Max, 8 bit, Carl'a 40. Çok az güç puanı verdi ama. Ve uuu güzel.
Bas. Ne dedim sana?
Kabadayı güzel aslında.
İşe yarıyor abi.
1 2 4 taktiği gücü.
Bir daha, bir daha.
Bir daha. 1 2 4.
1 2 4.
Ah be. Çok hızlı dedim değil mi? O yüzden olmadı.
Aynen.
Abi çok hızlı dedim. Benim hatam ya.
Sakin söyleyeceksin. 1 2 4.
Tamam. Yapalım.
1 Dur.
Aha oyun kastı.
1 2 4.
1 2 4. Ah be. Hep de tutmuyor demek ki. Ne yapalım? Jack, Carl, Jesse.
Şimdi şey deneme taktiği. 4.
Aa çok verecek.
Bak.
Çok ver. Lütfen çok ver. Abi yine 41 verme ya. O zaman arkadaşlar siz istediniz. Biz hiç kırar mıyız? Biz hiç kırar mıyız? Aha Crow'da Max Leblon. Ya da yoksa bekleyeyim ya. Ben Rico'yu daha çok seviyorum.
Bence bak direkt bak.
Ama Max'a gitsin ya.
Direkt.
Arkadaşlar sizden değerli mi be?
Bu video bayağı karlı geçti.
Sizden değerli mi be? Ah. Yanlış tuş. Ha rozet paketi. Rozet paketi. Oo! Destansı rozet. Güzel.
Siz arkadaşlar bu arada sizde efsanevi rozet varsa hangi karakter soruluyor?
Arkadaşlar 48 tane güç <laughs> büyük kutum varmış, şimdi aklıma geldi. O zaman açalım yavaş yavaş. Aha. Heh.
Hiç taktik maktik yok. 8 var.
115 çok iyi. Bir de verse üf mük.
Aşağı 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 sağ aşağı sağ.
45.
Sağ sağ sağ. Bomba 47 be.
Aha Handaş. Bizim okuldan arkadaş. Nasıl ama tam kafiyeli oldu değil mi?
Handaş okuldan arkadaş. Çok güzel oldu. Handaş okuldan arkadaş.
40. Aynen. Aha 12!
12 mi? Oha.
12! Yok. <laughs> Alın arkadaşlar, 15 yazmaz diyenlere gelsin. 12. Yok artık.
Sağ taraf, sağ tarafı göster.
Bir de büyük kutu karlı çıkmadı diyor dedim ya.
İki tane. Bas biri karakterse ikincisi daha iyi.
Ah be, bir karakter olaydı öteki de.
Bir daha.
Güzel ama. Güzel. O bir kutudan iki tane. İyi ki karakter olsaydı öteki de karakterdi.
Çok iyi oldu.
Bayağı komik. 35 yok artık.
35 mi? Oha şaka gibi.
Şaka gibi harbiden.
Bas.
İşte bu. Bu çok iyi. Bu çok iyi.
Tiki çok iyi bu arada.
Bu Max maxlandı mı?
Ben Mortis'le öldürememiştim Tiki. O aksesuarı.
Aynen. Max maxlandı sanırım. Ya da çok az var. Bilmiyorum. Bilmiyorum bu hesapları.
İstersen dene bir güç puanı basmayı dene.
Bilmiyorum ya. Dur deneyeyim.
Nerede Max? Hiç bilmiyorum o hesap. Aa, Max. İşte bu. Max'im maxlandı. 72. 73 ne 72'si?
73. Körüz arkadaşlar bu arada.
<laughs>
<laughs>
52. Çok ya 52.
Gökyüzünü mor görenler artı birleşsin falan.
92 gücü. Evet arkadaşlar, burada şaşırtıcı bilgi ama gerçek. Gökyüzü normalde mor.
Ve bunu ben sınıfta sallayarak doğru çıkardım.
Evet. İnanmayacaksınız belki ama gözümüz maviyi daha iyi gördüğü için mordan mavi olarak görüyor. Evet.
Ben mor görüyorum, ben renk görüyorum.
Bu bir gerçek. 46. Konuşurken kutuları da erittik. 1, 2, 4.
1, 2,
Hop. <laughs> Abi yok artık.
Allah'ın şaka gibi.
Ne kadar komik bir şey bu şu an. 308 bu arada çok iyi. Barley, Gale, Daryl, Primo, Primo, Primo çok verdi.
Çok iyi altın verdi. Aşırı iyi altın verdi.
3, 1, 2, 4.
Aga be, olsun ama.
Let's go. Bu güzel, bu güzel. Ben bunu severim. Burada bayağı yıldız gücü geldi sanki.
Baldan ceketi çıktı.
Arkadaşlar 500'lüyü bekletiyorum. Yeni karakter gelirse şu an diye. Gelmezse sanırım Lou'ya veririm.
Baldan ceket çıktı galiba değil mi?
Evet. Hayır, baldan ceket değil, anladım.
Hı, tamam.
Daha iyi. 164. Oo, bir de çıksa var ya çok gülerim. Evet arkadaşlar, son 8 kutu.
Alabilirsin ya.
Bayağıdır açıyoruz. Elim kırıldı. 30 dakikadır şu an kayıttayız. Ve bundan sonra bir ya da iki video daha çekeceğiz. Yani geçmiş olsun bize.
Bu demek oluyor ki çok sıkıntılı.
Oo, 91. Bu arada
Son kutudan karakter çıkması yok mu?
çok güzel olur. Sizin görmediğiniz zamanlar iki kere arda arda 47 yazdı. Aha. Oo! Karakter çıkarsa Doruk Medium. Aa!
Aga be.
Bak mutlu olurum ama buna üzüldüm. Doruk Medium oluyordu az daha. Yarım medium.
Yarım medium sayılırım ben. Son kutu.
44 çıkmaz herhalde. Çıkmadı. O zaman şimdi güç puanlarını alalım. 500. 500'ü abi Nani'ye vereceğim herhalde.
Bence Edgar.
Doğru. Lou'ya mı versem yoksa?
Edgar ben.
Abi Edgar'a verdim ya.
Nasıl video çekeceğiz kanka abi? Video çekeceğiz.
Edgar çok iyi. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kutu açılımı sonuna geldi. İnşallah mutlu olmuşsunuzdur. İnşallah beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Bay bay.
Bye bye.